Cemil İvrendi cezaevinde bulunduğu süre içerisinde aort kapağı değişti ve tam on iki kez kalbinden operasyon geçirmek zorunda kaldı. Cemil İvrendi son olarak Eylül ayında cezaevinde yaşadıklarını telefonda ailesine anlattı. Telefonda ailesine Cemil İvrendi şunları söyledi. Dedi ki, burada ölmemi istiyorlar. Vasiyet yazacağım. Eğer cezaevinde ölürsem cenazemi Adalet Bakanlığı'na, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne götürün diyeceğim dedi Cemil İvrendi. Ağır hasta mahpus Cemil İvrendi'nin ailesiyle yaptığı bu görüşmenin tarafımca kamuoyunca yansıtılması üzerine İvrendi hakkında cezaevi idaresi tarafından disiplin soruşturması açıldı ve bir ay süreyle haberleşme ve iletişim araçlarından yoksun bırakma cezası verildi. Bunu yapan cezaevi idaresi cezaevinde yaşananların dışarıda yaşayan yurttaşlar tarafından bilinmesini istemiyordu. Bilinmesini istemediği için Cemil İvrendi'ye disiplin soruşturması açıldı ve kendisine ceza verildi. Cezaevi idaresi sadece bununla sınırlı kalmadı. Tahliyesi İdare ve Gözlem Kurulu kararıyla engellenen Cemil İvrendi cezaevi müdürüne bir mektup yazdı kapalı zarf içerisinde. Ve mektubunda cezaevi müdürüne şunları söyledi. Hasta halimle bana düşman hukuku uyguluyorsunuz, benden intikam alıyorsunuz diye yazmıştı. Kapalı zarf içinde cezaevi müdürüne gönderilen mektuptan dolayı Cemil İvrendi'ye bu defa da bir gün hücre cezası verildi. Cemil İvrendi'ye bir gün hücre cezası verilmesi en az bir yıl daha cezaevinde tutulması anlamına geliyor. Cezaevi müdürüne gönderilen mektuptan dolayı İvrendi'ye bir gün hücre cezası verilmesi kendisine düşman hukuku uygulandığının açık göstergesidir. Kırşehir S tipi cezaevinde olan bitenler elbette Adalet Bakanlığı'nın bilgisi dahilinde. Buradan Adalet Bakanlığı'na çağrımız şudur. İdare ve gözlem kurullarını kaldırın. Hasta mahpuslara zulmetmeyi bırakın. Ağır hasta tutsak Cemil İvrendi başta olmak üzere tüm hasta mahpusları derhal serbest bırakın.